Türkiye'nin onur timsali ay yıldızlı bayrak Bonn semalarında dalgalanıyor. Türkiye Reisi Cumhuru Celal Bayar 8 günlük resmi ziyaret için Batı Almanya'ya vasıl oldu. Alman tepkili uçakları Türk Hava Yolları'nın hususi uçağına Almanya sınırından Köln, Bonn, Van'a kadar refakat ediyorlar. Reisi Cumhur ile Türkiye Hariciye Vekili Fatin Rüştü Zorlu, milletvekilleri, kor diplomatik erkandan müteşekkil 17 kişilik heyet Almanya'ya geldi. Federal Almanya Hükümeti Reisi Heuss bizzat yüksek misafirini karşıladı. Bonn ilk defa olarak ecnebi bir devlet reisini askeri merasimle selamladı. Merasim kıtasını teftişten sonra Federal Almanya Başbakanı Doktor Adenauer ve bütün bakanlar Türkiye Cumhuriyeti Reisi Cumhur'unu candan istikbal ettiler. Ziyaretin resmi kısmı ertesi gün başladı. Öğleden evvel Celal Bayar, motorize edilmiş bir polis müfrezesinin refakatinde Bonn'un Türk-Alman bayrakları çiçek ve taklar ile süslenmiş caddelerinden geçerek Reisi Cumhur Köşkü'ne gitti. Alman Reisi Cumhurluk Köşkü'nde ziyaret çok muazzam ve zengin bir programla açıldı. Bu kısa nazikane ziyaretin akabinde Celal Bayar, hürmet ve takdir ettiği büyük bestekar Beethoven'in doğduğu evi gezdi.
Bu arada Bonn Belediyesi meydanında büyük bir mahşeri kalabalık meydana gelmişti. Belediye reisi Doktor Daniels, Yaldızlı Şeref kitaba imzalarını atacak olan misafir devlet reisini bekliyor. Gelecek hedef Bad Godesberg'tir. Dost devlet başkanına takdim edilmek için merasim salonunda kort diplomatikler yer aldılar. Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği'nin gönüle huzur verici manzaraya sahip olan Roland Sök binasında Celal Bayar, Almanya'da yaşayan hemşerilerini kabul etti. Reisi Cumhur'a refakat eden polisler sigara paydosu için bile vakit bulamıyorlardı. Biraz sonra Batı Almanya Cumhur Reisi Profesör Heuss, Reisi Cumhurluk Köşkü Brühl'de muazzam bir kabul resmi verdi. Alman hükümeti ile yabancı devletlerin sefir ve mümessilleri, siyasi hayatın kıymetli şahsiyetleri olmak üzere 500 kişi büyük bir içtimai hadise olan bu çok muazzam ve parlak merasime iştirak etti.
Resmi ziyaretinin ikinci günü Celal Bayar Duisburg'a gitti. Programda Demak firması ile Mannesmann şirketinin silindir ve çelik fabrikalarının tesisatını tetkik yer alıyordu. Demak firmasının çelik inşaatı, köprüleri ve her çeşit makinaları dünya çapında şöhrete sahiptir. Bütün istihsalin 2/3'ü ihraç edilir. 20 bin işçinin her ikincisi ihracat için çalışır. Mannesmann şirketinin çelik ve demiri haddeden geçirme ameliyesine ait tesisatı bu boru konserinin esasını teşkil etmektedir. Bu teşebbüs yabancı memleketlerde sayısız müesseselere sahiptir. Bu şirketin Türkiye'de faaliyette olan bir boru fabrikasına Duisburg'dan çelik tedarik edilmektedir. Misafir başkan şerefine muazzam eğlencelerle dolu bir gece tertip edildi. Bu sefer Schaumburg Palası'nda ziyafeti Alman Başbakanı Doktor Adenauer verdi. Üçüncü gün Batı Almanya Hariciye Vekili von Brentano yüksek misafire refakat vazifesini deruhte etti. Köln vapuru ile Reisi Cumhur Celal Bayar ve refaketindekiler Rüdesheim'den Orta Çağ'a ait tarihi hadiseleri ve eserleri, tabiatın en nefis manzaralarını sinesinde toplamış olan üzümü ve şarabıyla meşhur bütün Ren havzası boyunca etrafı tetkik ederek aşağı Ren nehrinden Bonn'a tekrar avdet etti. Hava tabiatıyla kendisini protokola uydurmuyor. Nitekim bu güzel gezinin son kısmında yağmur sağanak halinde yağdı. Dördüncü gün için Ludwigshafen'i ziyaret etmek kararlaştırıldı. Burada Badische Anilin ve Soda fabrikası tetkik edilecektir. 38 bin işçisiyle bu fabrika Alman kimya sanayinin öncülüğünü yapmaktadır. Boya maddelerinin sentezi ve bazı maddelerin temas tesiriyle iki maddenin birleşmesini tesri etme usulü, kataliz ve yüksek tazyik hareketi sayesinde elde edilen muvaffakiyetle bu fabrika cihan şumul bir şöhrete erişmiştir.
Aynı gün hususi bir uçak Celal Bayar'ı Frankfurt'tan Almanya'nın baş şehri olan Berlin'e götürüyor. 2 saate yakın bir uçuştan sonra Celal Bayar Berlin'in Tempelhof semtine muvassalat etti. Başta belediye reisi Willy Brandt olduğu halde Berlinliler mümtaz misafirlerini törenle istikbal ettiler. Hür Berlin Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde devlet reisine muazzam bir törenle Fahri İktisat Doktorluğu payesi tevdi edildi. Yerinde ve mahallinde Celal Bayar ikiye bölünen şehrin güç durumuna şahsen şahit oldular. Hürriyet, sulh ve birlik için mücadele eden Ernst Reuter'in mezarına merhumun ailesinin de iştirak ettiği bir merasimle Celal Bayar bir çelenk koydu. Profesör Ernst Reuter 1939'dan 1945 senesine kadar Ankara Üniversitesi'nde komünleştirme kürsüsünde ders vermiştir. Schönberger Şehri Belediyesi, Berlin 1. Belediye Reisi Brandt'ı ve onun şahsi davetlisi olan yüksek misafiri bir törenle karşıladı. Belediye reisi devlet başkanına Berlin fabrikalarında imal edilmiş olan kıymetli bir porselen vazoyu hediye etti. Berlin'den sonra 2 milyon nüfuslu Hamburg şehri Almanya seyahatinin 3. istasyonu oldu. Hareketli deniz seyri seferi ve geniş ticareti ile Hamburg, dünyanın dört bucağındaki memleketlerle çok sıkı münasebet halindedir. Serbest liman ve federe hükümet olan Hamburg'un Ayan Meclisi ve halkı misafir devlet reisini candan istikbal ettiler. Avrupa şehirlerinin içinde en çok konsolosluğa sahip olan Hamburg'tur. Başkonsolosluk binasında burada yaşayan Türkler Cumhurbaşkanını samimi bir sevgiyle candan selamladılar.
Ayan Meclisi öğleden sonra kıymetli misafirini limanı tetkik gezisine davet etti. Berlin ile Hamburg mesafesi kadar, yani 264 kilometrelik su yolu ve senelik 27 milyon ton mal tahliyesiyle Avrupa'nın dördüncü büyük limanı Hamburg'tur. Bir senede 18 bin gemi rıhtımda demir atmaktadır. 50 vapur şirketinin Hamburg'da acentesi vardır. Liman gezisi Blohm ve Voss gemi tersanesini tetkik etmekle sona erdi. Savarona okul gemisi burada inşa edilmiştir. Harbin yaptığı tahribat ve tersanelerin sökülmesi Hamburg'a çok büyük bir zarar vermiştir. Buna rağmen Hamburg dünya gemi inşaatı sahasında önderliğini muhafaza etmektedir. Federal Almanya'daki tevakkuflarının son gününde Cumhur Reisi Celal Bayar, Kiel'deki Alman Bahriyesini ziyaret etti. Bir tahtılbayır ile yapılan tetkik gezisinde Türkiye Devlet Başkanı, NATO azası kardeş Almanya'nın deniz harp gücünün kalkınma safhasında olduğuna bizzat şahit oldular. Misafir Cumhur Reisi'nin zengin programlarla dolu 8 günlük resmi ziyaretleri böylece sona eriyordu.
Hamburg'un birinci belediye reisi Max Brauer, devlet başkanını kendilerini ana vatanlarına götürecek olan uçağa kadar teşyi etti. Candan uğurlama ananevi Alman-Türk dostluğunun bir ifadesiydi. Bu resmi ziyaret ise Alman-Türk dostluğunu bir kat daha kuvvetlendirmiştir.